Değerli Smite kardeşim. Şu an bu videonun amacı tamamen müşteri diyeceğim, pardon. <laughs>
<laughs>
O kadar çalışmaktan beynim yanmış ki. İzleyen bizi değerli insanların birader. Lig, lig kasmasını sağlayacak şampiyonları bize iletmeni istiyorum bir imparatorluk oyuncusu olarak.
Tamam.
Benimle bunları paylaşmanı, ben de bu sayede minik bir tier list e, tadında keyifli bir video, sohbet, gırgır, şamata bir şeyler dönsün istiyorum açıkçası.
Tier list mi yapacağız? Uzun lafın kısası.
Ya, tier listin farklı versiyonu olacak, aynen öyle biraderim. Hatta ben tier list videosu çekiyorum. <laughs> Hadi tamam, tier list oldu kardeşim.
Dur dur.
Adamlar oyna oynasa solo queue için aynen, genelde millet solo queue oynuyor.
Solo queue için
Devamı gelsin istiyorlarsa beş Q için takım şampiyonlarını öneririz, sıkıntı yok.
ben kendi tier listemi atacağım o zaman. Söyleyeceğim daha doğrusu.
Tamam.
Şu oyuna girmem lazım ama.
Yalnız bize her şey yazamadık birader lan.
Kaydı açtığında söyle bu arada.
Kaydı açtım oğlum.
<laughs>
<laughs> Şöyle win yazalım. Kanki bize antin kuntinro önerme ha. Bize insanlar oynayıp win alsın.
Şimdi
Bir yaralı parmağı işleyelim.
şöyle S S'le S S'le yapabilseydik daha iyi olurdu ya. Discord açık olsaydı işte.
Hiç önemli değil. Ben tier list açtım şu an.
Şimdi ben solo queue için düzgün konuşayım. Mid önermem. Taşıyacaksa solo queue'da dur.
Sana sana bir dakika. Sana hero öner dedik. Sana <laughs> Heh.
Dur. Taşıya, taşıyacaksa önce jungle geçecekler ya da A D C. A D C'de de iki üç çar var.
Doğrusu.
Onun dışında yok.
Baba adam doğru adam doğru söylüyor arkadaşlar. Ama kanka bu oyunda şimdi sadece insanlar jungle oynamıyor ki. Support oynayan adamı biz yok mu sayalım? Support oynayan adam tek oynamasın mı?
Yani bence support <laughs> oynayan adam tek oynamıyordur. Şimdi mid için önereceğim ilk çar solo queue'da Ahri'dir. Gank yemiyor dayı çar. Ben onu esek atarım solo queue için en azından.
Ahri mi istiyorsun?
Ahri ile Orion, Ahri ile Orianna. Ben Ahri Orion
Arkadaşlar ee, bu tier listi yaptık, adam Ahri'yi falan koydu, ne alaka diye belki düşünebilirsiniz gerçekten. Bu şampiyonları ben oynayacağım ve videosunu sizin için çekeceğim. Sözüm söz. Lakin sizlerden minik ricam, iş temposu, sınav temposu, hayat temposu biraz yorucu olduğu için inanın video çekemedim. Ama şimdi en azından telafi etmek babına güzel bir video ile giriş yapıyoruz. Hani bomba bir video ile giriş yapıyoruz.
Sizin yararınıza olan bir video olacak. Ondan kaynaklı ben bunların videosunu sizin için çekerim. Yani sadece biz buraya midi yazıp da işte mid yazıp da Ahri'yi ekledik, Orianna'yı ekledik diye sakın düşünmeyin. Çünkü devamı gelecek, hiç merak etmeyin canım arkadaşlarım. Evet Smite'cim, devam edebiliriz.
Hatta direkt tier listin üstüne bir video patlatırız o zaman.
Patlatırız kanka.
Klasik kalan iki çar var zaten. Syndra, Ryze bir de Aurora üç çar varmış. Bunları solo queue için S katıyorum.
Syndra ne oğlum? Syndra Myndra bir şeyle. Evet, Syndra nerede?
İlk şampiyonum Ahri'dir. Ahri ile Orianna.
Neye dayanarak bunu diyorsun? Yani hasarları mı çok?
Yani üç temden sonra taşıma potansiyeli yüksek.
Syndra Lis Lissandra demedik.
Ki lane'de kolay kolay gank yemedikleri için. Asıl önemli olan şey şu oyunda farm atabilmek.
Bunlarla kolay farm atabileceklerini düşünüyor musun insanların?
Hepsi zaten lane push çok güçlü çarlar. Ryze, Aurora.
Oğlum ben bunları bulamıyorum. Bir dakika bakayım. Bulamadık arkadaşlar. Aurora taze bitmiş. Jungle tier listemize geçelim o zaman Smite'ım. Jungle'da ne öneriyorsun bize?
Geçmeden önce bir şey söylemek istiyorum. Şimdi diyeceğiniz ki Akali nerede, Zed nerede, Katarina nerede, bu suikastçı çarlar nerede? Ben bu tier liste tüm elolara göre şey yapıyorum. Akali, Katarina düşük eloda oynayabilirsin. Yüksek eloda da oynarsın ama düşük eloda sürekli fight dönüyor. Bir köşede farm yapıp daha rahat taşıyabiliyorsun. <laughs> Bunu ekleyeyim ben. Küfür yemeden önce.
<laughs> Ben şimdiden söyledim sana birader. Aurora'yı buldum bu arada ha. En baştaymış. Neyse.
Ben görün. Şimdi jungle'a geçelim.
Tamam.
Şu anki
Jungle'a geçelim.
şu anki metada Viego nerflü gözüküyor ama benim gözümde hala en güçlü jungle'lardan biri. Hala bir otuzda jungle dönebiliyor. Artı içinden <laughs> geçiyor oyunun. Ben onu esirgemiyorum.
Ve çok çok da keyifli bir şampiyon birader. Çok da keyifli.
Aynen aynen bir de ama tek sorun işte diğer şampiyonlara da biraz hakim olman lazım.
Aynen.
Dönüşme olayından sonra.
Ben mesela hiç hayatımda Fizz oynamamışım. Viego oynarken beni Fizz'e dönüştürdü. Sen de hatta hatırlıyorsun bence onu.
Duvardan geçmeye çalışmıştım geçemedim.
Geçmeye çalışıyorum. Ne yapmaya çalıştığım belli değil. Ya bu konu gerçekten Smite dediği gibi önemli. Smite da zaten hani oyunu oynayan, bilen, seven birisi. Hani adam da imparatorluk elosunda kaç sezondur oynayan bir adam olduğu için tecrübelerine güvendiğimiz birisi kankamız. Tabi yorumlarda sizler de düşüncelerinizi belirtebilirsiniz. Neyse, ikinci şampiyonumuz ne şimdi Smite'çim?
Şimdi tekrardan söylüyorum. Bütün elolara göre yaptığım için daha, daha çok böyle dövüşçümsü çarlar olacak burada. İkinci şampiyonumuz Ambessa. Bir de Shyvana.
Ambessa.
Ambessa, Shyvana.
Tamam dayı.
Benim mouse'un kliği çalışmıyor arkadaşlar. O yüzden böyle yapıyorum. Bilginiz olsun. Bana bir mouse lazım ya.
Tabi bu char'lar biraz da rakibe göre olmalı. Atıyorum Xin Zhao karşında menzilli char varsa ultisini kullanırsın gibi. Riven'ı da katabilirsin. Riven ve Olaf.
Tamam.
Aslında bir şey değil mi? Jungle'da birkaç char dışı bütün hepsi oynanır da lig atlamak için öncelik olarak ben Rengar'da öneriyorum. Ama Rengar'a tekrardan söylüyorum. Rengar'a hakim olmanız lazım. Viego gibi biraz. Viego aslında iki üç maçtan sonra basit de Rengar biraz yorabilir. Çok güçlü ama. Rahat solo carry atabilecek bir char. Solo Nash aldığından dolayı.
Tamam. Dur diğerlerini bulayım. Mesela Nocturne falan akmaz mı? Ne diyorsun? Ben Nocturne'u falan oynadığımda çok güçlüydü.
Güçlü ama o biraz şeye göre ya.
Rakibe göre.
Takımda takıma göre biraz da rakip değil de.
Ben Nocturne alıp kaybettiğimi hatırlamıyorum ya açıkçası.
Atıyorum ben Orianna yoksa mesela oynamam <laughs> takımda
Diyorsun.
gibi gibi. Yüksek elo için eğer Grandmaster'sanız İmparator'a Hecarim'le kasabilirsiniz. Hecarim'le var. Ama Shyvana'da da şey lazım mesela, takımda önden girebilecek biri lazım. Nautilus gibi bir char lazım takımda. Ya da ne bileyim top lane'e bir front lazım işte. Rengar'la ne yaparsın? Sürekli fight döndüğü için direkt beş stack başlıyorsun oyuna. Düşük elo'da en azından. Ya da Pantheon gibi char'la işte. Bunların mantığı bu. Suikastçiler düşük elo'da, jungle suikastçiler daha O P ama yüksek elo'da atıyorum Hecarim oynarsın. Rengar öyle rahat oynayamazsın. Sürekli fight dönüyor. Rengar fight isteyen bir char. Yüksek elo'da daha çok farma yatıyorlar.
Gibi.
Bu mantıkla.
Tamam. Bunu da bitirdik.
Rengar, Kha'Zix.
A D carry önerisi.
Xin Zhao'yu unutma bu arada.
Zin'i de mi ekleyelim? Tamam. Zin'i ben ekleyeceğim şimdi. Bulayım onu. A D carry de ne diyorsun peki?
<laughs> Solo queue'da dümdüz iki pick var. Bir Samira. Her elo'da iş yapıyor. Tabi stun rakibe karşı göz göre göre almayın. Stun çok olan rakibe.
Tamam.
İkincisi Blind Pick'in kralı Ezreal.
Ezreal, Samira. Ezreal'ın hasarı yetiyor mu sence?
Ezreal'ın mantığı şu: oynamayı bilmeyen biri bile oynayabilir çarı.
Ben bu soruları bilerek soruyorum bu arada sizin için.
Çünkü şu şu avantajı var. Stun da yemiyor bu çar. Atıyorum B C Q bastı. Tam o arada E basarsan Q'yu yesen bile B C seni çekemiyor.
Gank yemiyor yani çar.
İnsanlara biz iki tane şampiyon veremeyiz.
Eğer ki support'ta Nami tarzı bir çar varsa Lucian'ı öneriyorum. Ama şu an biraz nerflü. Tabii ben de üç gündür girmediğim için bilmiyorum fazla şu anki hasarını. Ama Lucian ala Nami varsa oynanır.
Başka? Bu kadar mı? Lucian mı dedim?
Caitlyn var. Biraz support'una bağlı ama şeyde aldığın A D C. Mesela Milio varsa Caitlyn alırsın. Gibi gibi.
Ben mesela solo queue'da düşük elodayım, plattayım, zümrütteyim.
Solo queue'da ben iki A D C.
Ben Lucian almam mesela.
Yani Nami varsa alınır ama yine onun dışı Ezreal alırsın, şey alırsın, Samira alırsın solo queue'da. A D C'de biraz şey ya.
Şimdi konu A D carry olduğu için ben devreye girdim bu arada.
Ben A D C'yi sana bırakalım daha iyi.
Yoksa e, aynen öyle, sen sen <laughs> hayır Nuri.
Ben de yorumlayayım.
Kanka şimdi ben şöyle düşünüyorum. Mesela burada A D carry'de ne var dayı? İşte ben Jhin'miş, Jinx'miş, Kai'Sa'ymış, işte Varus'muş, M F'miş bilmem ne. Ben burada şuna bakıyorum. Solo queue'da hasarı gerçekten çok yüksek ve late'de performans kaybı yaşatmayacak bana tatlı bir şampiyon lazım. Ben Ezreal oynuyorum.
Samira bak.
Bak Ezreal oynuyorum. Ezreal late'de istediğim hasarı sağlayabilecek bir damage çıkartmıyor bir Kai'Sa'ya göre, bir Vayne'e göre. Normal tamam. Birisi early'de daha aktif, biri late'de daha aktif ama maçın her türlü late'e gidebilme olasılığını değerlendirmek lazım. Çünkü takımına bir bakıyorsun bazen dört tane kötü oyuncuyla oynamak zorunda kaldığın için ben buraya Kai'Sa eklerdim mesela.
Yani o o mantıkla gidersek bütün hyper carry'leri eklemek lazım Kai'Sa.
Yani mesela bak kesinlikle aynen Tristana ve Kai'Sa'yı ben gerçekten A D carry'de bunları önermek istiyorum size.
Varus.
Hani biraz eliniz kolunuz tutuyorsa Varus'ta oynayabilirsiniz. Hem late'de çok tatlı hasara sahip kendisi. Hem öyle de patlatırsınız. Hani A D carry bunlar.
E, solo queue'da şey önemli ama. Gank yememek, farm atmak önemli. Ezreal dememin sebebi kuleyi hızlı alması. Kulenin içinden geçmesi hatta daha doğrusu. Ki düşük elo'da ya da hatta her elo'da neredeyse kuleye çok fazla vurduğu için erken oyunda daha fazla gold oluyor.
Yap.
Oyun otomatikmen bitmiş oluyor. Tabii late uzarsa sıkıntı orası ayrı.
Yani şu an bu pickler bence gayet sağlam oldu. Daha fazlasına zaten gerek yok. Daha fazlasını ekleyeceksek et tier list anla- çekmemizin anlamı kalmayacak bu sefer.
Zaten daha fazla da A D C kalmadı oyunda.
Yani ne yapalım? Bütün A D C'leri ekleyip aa kanka işte alın oynayın bunları demek çok da mantıklı bir e, olmaz.
Yani
Burada bu videonun çekilme amacı sizlere hani değerli bilgilerimizi aktarıp size katkı sağlayabilmek.
tersten lig kastırıyor.
<laughs> Ya adamlara lose aldıracak şampiyonları öner, önerip küfür yemenin anlamı yok yani Smite.
Zaten
Yo, ben tüm elolar için söylüyorum, o yüzden belirtiyorum ondan önce.
Zaten senin bu diksiyonu gören kardeşim iki kişi dislike atıp çıktı. <laughs> Adıyaman'ın kendisi A- A- azılı Adıyamanlı ya.
Adıyamanlı olmak şereftir.
Şereftir ya. Smite bayağıdır arkadaşımız. Dün yazdım. Kırmadı hemen geldi, anında geldi. Allah razı olsun kardeşimizden.
Hadi neye geçiyoruz? Top lane'e support mu kaldı?
Aynen tapa geçeceğiz şimdi. Taptayız. Ben de Zin'i arıyorum. Zin'i koyacağım listeye. Zin'i bulamadım hala. Tapa sen şampiyona top lane taşır mı?
Biz-
Tap oynasın mı insanlar?
Şimdi top lane şöyle bir şey var top lane'in. Benim önereceğim char'ların en azından biraz mekanik istiyor. Biraz alışmak lazım. Alıştıktan sonra içinden geçiyorsunuz oyunun. Birinci sıraya tabii alışmak lazım bu char'a. Irelia'yı katıyorum ben solo queue'da.
Yok ya, İrelia'yı eklemeyelim birader. Oğlum İrelia bak ben kaç sezon oynadım, ben İrelia'yı oynayamam mesela.
Yani dediğim gibi
İrelia çok karışık bir şampiyon. Yani şöyle İrelia oynayan adamın burada bu tier liste videoda işi olan bir adam olacağını ben pek düşünmüyorum.
işte
Hani çünkü adam zaten mekanik anlamda yetenekli. O adama makro anlatırsın. Şampiyon önermezsin ki o adama.
yani onu katmazsak o zaman katacağımız belirli char'lar var. Birinci de Mordekaiser var. Her eloda her yerde gider. Hem tank hem hasar çok yüksek.
Mordekaiser. Tamam.
Sonra Fiora ile Nasus. Bu üçü.
Nasus'u da mı ekleyelim?
Ya Nasus gerçekten çok güçlü. Ki olayı da yok. Sadece geri durup farma Q atıp geri çekileceksin.
Tamam. Dur bulayım önce.
Aynı şekilde bir de Olaf var. Ama Olaf biraz maça göre, karşıya göre. Stun'la tank çoksa alabilirsiniz. Stun yemediği için.
Nasus'u ben bir kez oynamıştım. Nasus gerçekten okey ya. Bayağı vuruyor babacım. Fiora nerede?
Aatrox da katabilirsin. Aatrox'u jungle'a da katabilirsin hatta.
Aatrox'u jungle'a katabiliriz. Morde'yi de ekledik. Fiora'yı da ekliyorum. Fiora bence harbi listedeki belki de tam okey şampiyonlardan bir tanesi.
Ben de Fiora'yı zaten kendim de oynuyorum. Çok güçlü de char. Ama asıl amaçları tabii top lane'de biraz split atmak lazım. Fiora da Wild Rift'te az bir şey late char olduğu için.
Dur bakayım.
Fiore'yi hala bulamadım kanka. Ya biz körüz.
Gelen çarayı bak bak. <laughs> Şu çara sen okey demen lazım dümdüz. Volibear öneriyorum ben.
Voli. Voli çok güçlü birader de. D'si da'sı yok birader. Voli harbi. Voli korkutucu bir hero bir de ya.
Yani hem tank hem hasarı var hem kule düşmanı.
Kanka kule altı adam sana bir girdim var ya. Gerçekten seni korkutucu bir şampiyonu. Yani korkuyorsun hero'dan ya.
Kuleye stunladığı için.
Özellikle tapta bir üstünlük kurup geldiğinde var ya, anlatamam sana ya.
Voli ama pre girsen daha o okey mesela şey yapabilirsin. Minyon dalgasını dondurursun.
Jungle'da.
Sonra kuleye ulti basarsın, dive atarsınız adama. Bütün minyonları kaybedersin gibi.
Voli'yi de ekledik. Peki.
Tamam.
Bitti mi şimdi top lane'imiz?
Benim çarlar en azından bunlar. Ben bunları oynuyorum. Bir de Jax var.
Jax, Jax, Jax de olur.
Hem
Jax'i de eklediğimde top lane listemiz bitmiş oluyor. Peki kanki, support'ta açık konuşmak gerekirse şu dört lane'i oynayın. Ama support solo queue'da gerçekten oynamamanızı ben şiddetle öneriyorum. Bu şu demek mi? Ya kankacığım ben support oynamak istiyorum, oynamayayım. Oyna. Ama kazanma şansının mid, jungle, A D carry, solo'ya karşı daha düşük olduğunu bilmen gerekerek oyna. Yanlış mıyım Smite?
bayağı düşük hem de. Support'la taşımak gerçekten imkansıza yakın bir şey.
Bak bunu şöyle değerlendirin. Çok kısa, ben şampiyon önermekten ziyade böyle minik şeyleri söylemek istiyorum. Dayı şimdi normalde jungle oynuyorsan oyunun kaderini sen belirliyorsun. Support oynuyorsan oyunun belli dakikasında A D carry'in kadar supportsun. Sen o A D carry'in kötüyse support olarak küfür etmek <laughs> ya da hayata e, küsmek dışında ya da sakin kalmak diyelim. üç seçeneğin var. Başka bir seçeneğin yok. Usul usul beklemen lazım. Birinden medet umman gerekiyor. Çünkü sen bir hasara sahip bir şampiyon değilsin. Yani benim burada A D carry'm kötü, sildim. Jungle'ım kötü, sildim. Mid'im kötü, sildim. Top'um iyiyse top'la oynamam lazım. Ya da top'um iyi değil de jungle'ım iyiyse jungle'la oynamam lazım gibi bir senaryo döndürmeniz gerekiyor zihninizde. Bunu zaten <laughs> yapamazsanız ya da Yanınızdaki adamı küfrederseniz mentaliniz çok çok düşükse support'u kesinlikle oynamamanızı tavsiye ederim. Yoksa yapılması gereken şeyleri yapmazsınız ve bu da size olumsuz bir sonuç doğurur ve kaybedersiniz. Nokta. Yani support harbi mental istiyor. Bu mentali bir support istiyor, bir de jungle istiyor. Çünkü ikisi de küfür yemeye çok böyle müsait. Jungle özellikle. Yağmur yağsa gökten Allah belanı versin jungle, ananı avradını diyen insanlar var arkadaşlar.
Yani minyonlar gelmeden önce adam ölüp bana sövmüştü. <laughs>
<laughs> Hani anlıyor musunuz? Jungle gerçekten mental anlamda çok farklı bir lane. O rolü bambaşka ayırıyorum. Support ondan daha beter. Jungle'da en azından sana birisi sövse de taşıma şansın var ama aga şimdi support oynuyorsun. Herkes kötüyse Allah'a dua etmekten başka hiçbir hani şansın yok. Yorumu bırakalım. İcraata geçelim. Şampiyon önerisine geçelim. Support'ta ne oynasın insanlar Smite'cim?
Şimdi şöyle bir şey var. Support giren birinin e, solo queue girdiğini düşünmüyorum. Onun için ben şey önereceğim. Duo queue pickleri önereceğim. Çünkü solo queue'daki pickler çok farklı. Çok saçma pickler olacak.
Tamam öyle yapalım. Dediğin gibi olsun. O zaman Nami, Yuumi bilmem ne falan diyeceksin.
Nat Yok, Nautilus ben Peeler support'tan yana değilim. Onu katayım. Ama Nami'yi katarım.
Ben Peeler.
Öyle bir şey var.
Ben, ben, ben Lulu'yu katarım kanki. Ben yanında Lulu, Yuumi isterdim açıkçası. Neyse bunu birlikte yap.
Yani bir yerden sonra bir yerden sonra Lulu Yuumi biraz şey boş kalıyor.
Tamam.
Bir Elo'dan sonra.
Valla ben Kai'Sa oynayayım.
Ona
Maç late'e gitsin. Lulu'yla ben kaybetme şansım. Özellikle düşük elo'da çok çok zor yani.
o zaman o mantıkla düşünürsen maç late'e gitsin, Nilah hiç kaybetmez.
Ama late'e götürecek. Ha ben kendi açımdan değerlendiriyorum aslında, o da doğru.
Öyle bir şey var. Tabii Lulu, Yuumi'nin Yuumi en azından şu an çöp mesela.
Tamam.
Şu son nerf'ten son rework'ten sonra
Ben son yamayı bilmiyorum aga. O yüzden Yuumi'yi sildim. Tamam. Nautilus ekleyeceğim senin için.
Lulu'yu katabilir. Lulu'yla Nami'yi katabilirsin.
Tamam. Başka?
Şu, şu- bu çar bir çar önereceğim şimdi. Hem solo queue'da çok güçlü, taşıma potansiyeli olan nadir supportlardan biri. Hem de duo queue'da beş Q'da güçlü. Bard dayı.
Pyke mı diyeceksin?
Ya Bard, hayır Bard.
Bard hangi şeye benziyor? Bu da Bard diyelim mi arkadaşlar? Bard'ın tipi biliyorum da şu an burada bulmak biraz daha karışık hale geldi.
Ya Micinli şampiyon işte.
Nami dedin. Nautilus'u ekleyeceğim. Nautilus'u da bulabilirsem. Gözünün önündeki insan bazı şeyleri bulamıyor, göremiyor birader. Bizimki de o hesap. Belki de görüp bana küfrediyorsunuzdur.
Zaten iki çar kaldı. Onun dışında biri Rakan, biri Rell. Benim önerdiğim bunlar support için. Tabii yanına ne istiyorsun deseler ben Rakan Nautilus isterim. Bu ikisini isterim. Lulu Yuumi değil de jungle main olarak. Engage bir şey, frontline bir şey isterim. Pre girdiğimde.
Mantıklı. O zaman bunları eklemekten ziyade listemizi az buçuk zaten görmüş, üstünde de konuşmuş olduğumuz bir liste yaptık size arkadaşlar. Ve şimdi bunun bir videosu gelecek. En azından sözümüzün eri olup bir şeyleri göstermiş olmuş oluruz. Umarım memnun kalmışsınızdır ve deneyin, görün. Yani Smite gerçekten bu konuda kaç sezon imparator oldum mesela?
Şu an beş.
Oynayıp da challenger olmadığım bir sezon oldu mu?
Sezon ondan sonra yok.
Ya şimdi günün sonunda bu adam belli bir şeyler yapmış. O yüzden hani sözüne ben şu an bu adamı getirip konuşuyorsak adam en azından bir şeyler biliyor arkadaşlar. Ondan dolayı. Hani yanımda olduğu için işte Smite'ı parlatmak bilmem ne değil. Buradaki bizim meselemiz size katkı sağlayabileceğini düşündüğümüz şeyler arkadaşlar.
Bu arada
Umarım dediğim gibi hoşunuza gitmiştir. Evet Smite'cim.
solo queue maçlarında önerdiğim şampiyonların S S'ini de atabilirim. Kendim oynadığım adayı. Çok güzel skorlar var şu an mesela geçmişimde.
Evet, Smite tamam biraz fazla oynuyor ve hani oyuna biraz fazla yatkın. Ama sizler de bu şampiyonları oynayarak belli bir aşamaya gelebileceğinizden adım gibi ben eminim. Ben Smite'a bu konuda kefilim ki videomu çıkartıp bu adamla şu an bir video çekiyoruz. Öyle değerlendirebilirsiniz. Lafı uzatmanın fazla anlamı yok. Geri döndük arkadaşlar. Bayağıdır video atamıyordum.
İnşallah.
Bir ay oldu gerçekten. Ama attığımız videolarda arkadaşlar baktığınızda çok da tatlı güzel videolarımız vardı. Şimdi de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Herkese hayırlı işler. Bol winler kankalar. Kendinize iyi bakın. Öpüyorum sizi.